Herkese merhaba. Nefis Tatlar Durağı'na kanalıma hoş geldiniz. Bugün ıspanaklı börek tarifi hazırladım. Üstelik dakikalar içerisinde yapabilirsiniz. Hem lezzetli hem de çok kolay olan bu tarifin tüm detaylarını sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Kasenin içerisine bir buçuk su bardağı ılık su, bir çay kaşığı toz maya ve bir tatlı kaşığı toz şeker ilave ettim. Maya aktif hale gelene kadar karıştırdım. Hemen ardından ununu ekliyorum. Tarifim için toplamda dört su bardağı un kullandım. Bu sırada üzerine bir tatlı kaşığı silme tuz ilavesi yaptım. Hamur ağırlaşıncaya kadar spatula ile karıştıracağım. Ardından elimle yoğurmaya devam edeceğim. Bu arada unu lütfen kontrollü ekleyelim. Eksik veya fazla un eklemesi yapabiliriz. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde edeceğiz. Evet, şimdi spatula içerisinden çıkartıyorum ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Birkaç dakika içerisinde sizlere hamurun yumuşaklığını ve kıvamını da yakından göstermiş olacağım. Yaklaşık dört dakikadır hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Yumuşaklığını sizler de görüyorsunuz. Kase tertemiz oldu ve hamur artık elimi bıraktı. Sakız kıvamına gelen hamuru şimdi masanın üzerine alacağım. Hamuru toplamda sekiz eşit parçaya bölüyorum. Ve sonrasında yuvarlayarak beze haline getiriyorum. Bu sırada bezelerin aynı büyüklükte olmasına özen gösteriyorum. Bezeleme işlemini tamamladıktan sonra servis tabağına bir miktar un serpiyorum. Bezeleri servis tabağının içerisine alıyorum. Üzerini poşetle kapatacağım ve on dakika boyunca dinlendireceğim. Bu sayede bezeleri kolaylıkla açmış olacağız. Ve şimdi iç harcını hazırlamaya geçtim. Burada toplamda dört yüz gram ıspanak var. Ispanakları yıkadım. Daha sonrasında ince ince kıydım ve tekrar yıkama işleminden geçirdim. Suyu süzülen ıspanakları genişçe bir kasenin içerisine alıyorum. Bu arada ıspanakların tamamen kuru olması gerekiyor. Bir adet orta büyüklükteki soğanı ince ince kıydım ve baharatlarını ekliyorum. Pul biber, karabiber ve tuz kullandım. Tüm malzemeler güzelce karışana kadar karıştırmaya devam ediyorum.
İç harcını bir köşeye kaldırdıktan sonra yüz elli gram eritilmiş tereyağın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ettim ve yine bir köşeye kaldırdım. Dinlenen hamurları kontrol ediyorum. Hamurlar çok güzel bir şekilde dinlendi. Şimdi açma işlemine geçtim. Bezenin altına ve üstüne bir miktar un serpiyorum. Oklava ile döndürerek bezeyi büyütüyorum. Hamurun kıvamı gerçekten çok güzel. Sakız kıvamına geldiği için kolaylıkla açmış olacağım. Bu arada ilk başta kullanmış olduğum un yeterli gelecektir. Daha fazla un kullanmayacağım. Bezeleri açabildiğim büyüklükte açmaya özen göstereceğim. Dilerseniz sekiz tane yufkayı açıp sofra bezin üzerine serin. Daha sonrasında iç harcını ekleyebilirsiniz. Evet, şimdi yeteri kadar büyüttükten sonra bezenin her tarafına gelecek şekilde bol miktarda tereyağından sürüyorum. Ben tereyağı kullandım. Burada dilediğiniz katı yağını kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Evet, sonrasında tam ortasına gelecek şekilde bol miktarda ıspanaklı iç harcından ekliyorum. İki kenarını üst üste kapattıktan sonra yine yağlamaya devam edeceğim. Şimdi uç kısımlarını üst üste kapatıyorum ve böreğimizin şeklini vermiş oluyoruz. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Hızlı bir şekilde sizlere bir daha göstermek istedim. Bezeyi yeteri kadar büyüttükten sonra her tarafını bol miktarda tereyağı ile yağlıyorum. Sonrasında ortasına bol miktarda iç harcından ekliyorum. İki kenarını üst üste kapatıyorum ve yağlamaya devam edeceğim. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız çok sevinirim. Ve şimdi ocağın başına geçtim. Isınmış olan tavanın tabanını çok az miktarda sıvı yağ ile yağladıktan sonra böreği içerisine aldım. Orta ateşte sürekli çevirerek kızartmaya özen göstereceğim. Bu arada lütfen başından ayrılmayalım. Saniyeler içerisinde böreğimizin ilk yüzeyi kızarmış olacak ve çok güzel bir şekilde kabaracak. Evet, görmüş olduğunuz gibi böreğimiz çok güzel bir şekilde kabarmaya başladı ve sürekli çevirmeye devam ediyorum.
sekiz tane böreğin tümünü de hazırlamıştım. Pişirmeye devam ediyorum. Yine tavanın tabanını çok az miktarda sıvı yağ ile yağladıktan sonra hazırladığım böreği içerisine aldım. Yine üzerini çok az miktarda sıvı yağ ile yağlıyorum. Çok güzel bir şekilde kızarabilmesi için. E, bu arada en önemli detaylarından bir tanesi sürekli çevirmemiz. Sürekli çevirdiğimiz takdirde böreklerimiz çok güzel bir şekilde kabarmaya devam edecek. Bu tarifi bir defa yapmanız yeterli. Sürekli yapmak isteyeceksiniz. Hem yapımı kolay hem de çok lezzetli olan bu tarifi denedikten sonra sizlerin de çok beğeneceğinize eminim. Tarifimi deneyen arkadaşlarım sonucu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Evet, böreklerin tümünü pişirdim. Şimdi bir de şöyle iç dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi böreklerimiz tek kelimeyle mükemmel oldu diyebilirim. İçerisi tel tel ayrılıyor. Ispanağın en lezzetli hali diyebilirim. Umarım tarifimi denedikten sonra sizler de çok beğenirsiniz. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.